Merhaba çocuklar. Bugün matematik etkinliğiyle karşınızdayım. Sayılarımızı tekrar edeceğiz. Bir rakamıyla başlıyoruz. Bir rakamı için yukarıya doğru eğik bir çizgi çizdim. Sonra aşağıya düz bir çizgi indirdim. Sıra 2'de. 2 için üstten başlıyorum yine. Her zaman kural üstten başlamak. Başladım, aşağı indirdim ve düz bir çizgiyle bitirdim. 3 rakamındayız. 3 rakamı için yine yukarıdan başlıyorum. Kıvırdım ve kalemimi kaldırmadan tekrar aşağı indirdim. Sıra 4'te. 4 için yukarıdan aşağıya doğru eğik bir çizgi çizdim. Sağa doğru düz bir çizgi ve ortadan birleştirdim. Geldik 5'e. 5 için düz bir çizgi çiziyorum. Aşağıya doğru düz çizgi ve sonra göbeğini çizdim. Sıra 6'da. 6 için yine yukarıdan başlıyorum. Aşağı doğru eğik bir çizgi ve bir daire ile bitiriyorum. 6'dan sonra 7. 7 için düz bir çizgi çizdim. Aşağı doğru yamuk bir çizgi ve bıyık ekledim. Farkındaysanız hep yukarıdan başlıyorum. Hiç ortadan ya da aşağıdan başlamıyorum. Sıra geldi 8'e. Yine üstten başlıyorum. Karşı tarafa geçtim. Aşağıdan döndüm ve yukarıda başladığım yerde bitirdim. Ve son öğrendiğimiz rakam 9'dayız. Yine yukarıdan başlıyorum. Başladığım yere geldim. Kalemimi kaldırmadım ve aşağıya yamuk bir çizgi çizdim. Siz de evde rakamları çizip bana resim gönderirseniz sevinirim. Hoşça kalın.